Çocuklar ben geldim.
Hoş geldin.
Ne yapıyorsunuz?
Top oynuyoruz.
Top mu oynuyorsunuz? Ne yapıyorsunuz Kays Efe? Ya, aklıma bir fikir geldi.
Ne fikir?
Geç Muhittin yanına Efe. Geç Muhittin yanına, topu alın. Şimdi sizle maç yapalım, tamam mı?
Tamam.
Maç yapalım sizle. Tamam mı? Eğer Kays sen kazanırsan, tamam mı? Sen kazanırsan otur. Eğer sen kazanırsan sana 200 TL vereceğim.
Tamam.
Tamam mı? Git kendine oyuncak al 200 TL ile.
Oo, 200 TL.
Muhittin eğer sen kazanırsan sana 200 TL vereceğim. Sen git kendine oyuncak al.
Yes, tamam olur.
10 olan kazanır, ben hakemim, tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım. Geç Kays, gel Efe.
Ben seni yeneceğim.
Efe gel buraya. Gel. Elini ver. Gel buraya. Sen burada dur, tamam mı? Senin kalen burası. <coughs> Burası direkt. Burası da direkt. Muhittin senin kalen burası. Burası direkt. Seninki de burası direkt. Tamam mı?
Tamam.
Hazır mısınız?
Hazırız.
Hadi bakalım başlayalım. Top Muhittin'de. Muhittin, Muhittin, Muhittin attı. Kays tuttu. Kays attı, Muhittin tuttu. Muhittin atacak topu şimdi direkt. Hadi Kays. Şimdi sen at. Kays Efe attı. Ne oldu ya? Niye ağlıyorsun? Niye ağlıyorsun? Bana bak. Niye ağlıyorsun? Ağlama. Hadi atıyorum topu. Ortaya atıyorum, kim atarsa 1, 2, 3. Muhittin tuttu. Kays Muhittin attı. Hadi Kays. Sen de oyna. Kays. Kays tuttu. Kays attı. Muhittin tuttu. Muhittin attı. Gol. Gol. Muhittin 1, Kays Efe 0. Muhittin yok, Kays'tan başlıyor. Al Efe. Kays attı. Muhittin tuttu. Muhittin attı ve gol. 2-0. Al Kays Efe. Kays attı, gol mü? Direkt. Muhittin atıyor. Muhittin attı. Kays Efe tuttu. Hakem. Tut. Kays Efe attı. Kays çok sinirlendi. Dur dur. Sinirlendin mi sen? <laughs> Tipe bak. <laughs> Neden sinirlendin? Yapısı bir. Hadi. Muhittin attı. Kays Efe değil, hakem. Al bakalım. Kays Efe attı. Direkt. Muhittin attı. Kays Efe gol. Çak. 2-1. <laughs> Kays'tan Muhittin. Kays ve gol. <laughs> Çak. 2-2. 10 olan kazanır hakem. Atıyorum Kays'a kala.
Kays Efe attı. Muhittin tuttu. Muhittin attı. Kays Efe. Gol değil, dışarıda. Hadi at bakalım. Kays Efe atıyor. Muhittin tuttu. Muhittin gol mü değil? Bana geldi. Al bakalım Muhittin. Muhittin, Muhittin ve gol.
Mutin can.
Ne?
Mutin bayam.
<laughs> Muhittin Kays, Muhittin 3 seni kesin.
Mutin can.
Kays bak parayı Muhittin kazanıyor. Hadi Muhittin başla. Muhittin başlattı. Kays dışarıda. Aldın mı?
Alım.
Başlat. Kays Efe, Kays Efe attı. Muhittin tuttu. Muhittin attı. Kays Efe ayağıyla karşıladı. Bu gol oluyordu. Son anda tuttu Muhittin. Muhittin. Muhittin Kays Efe. Kays Efe. Kays Efe attı. Muhittin tuttu. Kays Efe Muhittin'i beşlik girdiriyordu. Kays Efe gol. Çak.
3-3.
3-3. 3-3 <laughs> oldu. Muhittin ve direkt.
Gol.
<laughs> Direkt gördüm. Direkt. Al. Başla. Ay. Al. Hadi bakalım Efe. Yenersin hadi. Kays, oo, Kays çok sinirlendi.
Silemiyorum.
Sinirlenmedim. Şüpheli. At. Kays tut Muhittin. Direkt. Oo, kafasını. <laughs> Kays'ın kafasını kırdı Muhittin ama top plastik yumuşak. Kays'ın kafasına bir şey olmaz yani. Kavun kafa. At bakalım. Muhittin tuttu.
Çokar.
O bana niye atıyorsun? Ha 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 hadi.
Hadi.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Hadi. Kays Efe attı. Muhittin tuttu. Muhittin attı. Kays tuttu.
Mutin can.
Kim?
Mutin can.
<laughs> Kays sus ya. Kays at. Muhittin attı direkt.
Mutin can. Gol.
Kays hadi bak. Gol bu arada. 4 kaç? 4-3. Kays attı. Top bana geldi. Muhittin'e verdim. Oo, gol mü? Ben çekemedim orayı.
Gol.
Ne?
4-4. Ay 4-4 değil, 5.
4-4. 5-4.
5.
Kays attı. Kays, Muhittin, Muhittin. Oğlum niye siz bana top atıyorsunuz ya? Kays attı, Kays Efe attı. Kays Efe attı. Muhittin tuttu. Muhittin attı. Kays Efe dışarıda. Muhittin. Kays Efe. Muhittin.
Gol.
Gol.
5-3.
Kays Efe. Muhittin. Hadi Kays Efe Muhittin. Kim kazanacak? Kays Efe attı. Direkt. Şu an 5-3. O direkt.
Aa.
Kays. Gol at. Bana niye atıyorsun? Bu gol at, gol at, git gol at. Muhittin tuttu. Kays Efe attı, Muhittin tuttu. Muhittin attı, Kays Efe tuttu. Kays Efe ne yapıyorsun? Kays Efe. Kays Efe parayı... <laughs> Ne oldu?
Yüzüne geldi.
Yüzüne mi geldi? Top plastik ama bir şey oldu mu? Bakayım. <laughs> Tamam penaltı.
Penaltı.
Hadi gel penaltı kullan. Ver. Buradan at. Tamam penaltı hadi. At. 1, 3, vur. Gol! 5-4. Yine gol. 5-5. Kays mı kazanacak Muhittin mi? Beraber gidiyor. Heyecan dorukta. Geç hadi geç. Çektim penaltını. Muhittin yavaş at Muhittin. Muhittin. Kays Efe. Kays Efe attı. Muhittin tuttu. Muhittin. Şu an 5-5'ler. Atıyorum topu. Attım. Muhittin tuttu. Gol değil. Kays dışarıda. Al Kays. Kays Efe. Kays Efe. Attı Muhittin. Oo, gol alıyordu.
Zor tuttum.
Ha. Muhittin, Muhittin sen niye hep dışarı atıyorsun? Muhittin. Al Kays. Bu sefer sana vereceğim. Hep Muhittin'e veriyorum. Kays topu tutsana. Kays Efe Muhittin. Kays Efe. Oo, çok iyi bir goldü. 6-5. Çak lan. Çak. Ne yapıyorsun? Kays seviniyor. 200 TL alacak ya, tabii seviniyor.
Namaz kılıyor.
<laughs> Ne yapıyorsun? Kalksana. Kays sana bir soru soracağım. Gelsene bir. Gelsene bir, sana bir soracağım. Parayı alınca ne alacaksın?
Manyak.
Oyuncak. Oyuncak mı alacaksın?
Evet.
Muhittin sen ne alacaksın?
Ben de oyuncak alacağım.
Ne?
Oyuncak alacağım.
Tamam. Evet devam. Muhittin kaç attı? Muhittin Kays Efe gol! 7-5. Kays yeniyor vallahi. Son 7 8 9 10.
Gol!
Gol. 8. Aa kaç unuttum ben. 7 7 6.
7 7 6.
7 6. Kays Efe. Al Kays Efe. Al. Kays Efe. Kays ne yapıyor? <laughs> Bak gol değil ha. Muhittin'e ver. Muhittin. Gol. 7 7 7.
7.
7 7.
Gol!
8 7. Muhittin 8. Kays Efe 7. Kays Efe attı, Muhittin tuttu. Hakem asma işte. Muhittin.
Kays Efe.
Ya.
Gol. 8-8 çok. Çok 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 çok. 8-8. Gol. 9-8. Muhittin 9, Kays Efe 8. Kays attı. Muhittin giriyordu.
Giriyordu.
Ama gol değil. Muhittin. <laughs> Kays Efe Muhittin tuttu. Kays Efe. Kays Efe sen yerine geçer misin? Niye de buradan atıyorsun? Al. Kays Efe. <laughs> İyi misin? Muhittin ve gol değil. Tamam mı? Gol gol tamam mı? Gol. Tamam ağlama. Gol oldu tamam mı? Arkadaşlar Muhittin diyor ki gol değil. Kays diyor ki gol diyor. Kays Muhittin kabul etmediği için Kays da ağlıyor. Tamam gol ağlama tamam mı? Gol değil.
Gol gol.
Gol mü Muhittin?
Değil.
O zaman kameralardan bir bakalım tamam mı? 2 dakika arkadaşlar biz kameralardan bakıp geliyoruz. Evet kameralardan baktım. Gol. Kays 60 tane elinin altından kaçırmışım böyle. Vurmuşsun. Gol tamam mı? Hadi 9-9. Ay 8-8 pardon geç. Geç kalene. Muhittin'den başlıyor tamam mı Kays? Aa Muhittin. Muhittin. Hadi atın. Atıyorum. Kimden başlasın? Muhittin'den başlasın. Atıyorum. Bam. Muhittin gol. Değil. Değil şaka yaptım. Aa gol. Gol Kays Efe çak. 10 9 9 9. Kays 9 Muhittin atıyor. Muhittin Kays Efe tuttu.
Son sayı.
Muhittin attı. Kays tuttu. Ay pardon. Kays attı. Muhittin tuttu. Muhittin attı. Kays Muhittin. Kays attı. Kays tuttu. Kays attı. Muhittin tutamadı. Ayağa kaydı. Kays Muhittin attı. Kays Efe attı. Muhittin az daha gol olacaktı. Bir dakika Kays. Kays yerine geçer misin? Yerine geçer misin? Yerine geç. Efe. Mızıkçılık yapma yerine geç tamam mı? Buradan vuramazsın yasak. Hadi geç yerine. Aferin. Nereye? Orada mı senin kalen? Geçer misin şuraya Efe? Geç. Hadi bak çok mızıkçılık yapıyorsun. Geç şuraya gel. Gel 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 geç. Efe hadi. Ne oldu? Sen yine moralin bozuldu ve yine mızıkçılık yapıyorsun. Ne oldu? Ne oldu?
Efe. Orada mısın? Efe. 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 Muhittin hadi. Herkes kendi kalesine hadi. Hadi Efe bak.
Ben kaleyim burada.
Hayır, senin kalen burada değil. Senin kalen orada.
Benim kalem orada.
Hayır, senin kalen. Efe.
Benim kalem orada.
O zaman Muhittin kazandı. Muhittin ben sana para vereceğim. Kayıs'a vermeyeceğim. Sen kazandın. Tamam mı?
Tamam hadi hadi geç.
Hadi geçti tamam.
Kaç kaç.
9-8. Kays 9, Kays Efe 9, Muhittin 8.
Muhittin.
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 Tamam Muhittin diyorsun aynen. Atıyorum. Attım. Muhittin.
Muhittin.
Kays. Direkt. Kays Efe attı. Muhittin tuttu. Muhittin attı. Hakem. Al tamam al. Kays Efe attı. Muhittin tuttu. Muhittin hakeme vurmak üzere. Direkt.
Ah be.
Ya ne oldu? Sen hep sinirleniyorsun. Muhittin'in at Muhittin. Oy, gol değil. Şuradaki direkte geldi. Kays Efe, Muhittin.
Gol.
Gol. 9-9.
Son gol.
15 yapalım mı bunu? 15'e kadar.
Tamam.
15 hadi. Al.
<laughs>
<laughs> İyi misin? Ya nereye geçiyorsun sen? Bana bak, bana ne oldu?
Kalenim bu.
Ne?
Kalenim bu.
Kalem mi senin? Hayır, senin kalen orada değil.
Evet.
Burada değil, orada. Hadi.
Işıyor.
Hadi hadi. Geç. Aa, iyi misin? İyi misin? <laughs>
Kayıt bu videoda ne oldu ya?
Kay sana ne oldu ya? Sen niye hep mızıkçılık yapıyorsun? Ne oldu? <laughs> Baksana. Ne oldu? <laughs> Bak. Öyle şeyler yapma, ayıp. <laughs> Hadi ya devam Kays, gel buraya Efe. Efe sinirlendi.
Hayırdır?
Efe sinirlendi.
Hayırdır oğlum? Gel bak be.
Kays Efe ortalığı yıkıyor. Oo, dövüş var. <laughs> Yavaş. Ayrılın mı? Maçtan dövüşe döndü. <laughs> Hadi Efe hadi. Maça devam edelim hadi kalk. Ya buraya. Hoppala. Hadi Kays Efe. Geç yerine.
Ne yapıyorsun lan? Ya bırak kolumu. Efe bırakır mısın kolumu? Efe kolumu bırak. Efe kamera düşecek. Kolumu bırakır mısın?
Sen buraya
Tamam ben buradayım, hadi kolumu bırak artık. <laughs> Efe! Efe gel buraya. İşte kavga yok.
Geç.
Ne vuruyorsun lan kardeşine? Kaç ne yaptın? Sen niye kardeşine vuruyorsun? Vurma kardeşine. Sen de kardeşine vurma. Sen kardeşine vurmuyorsun, sen de abine vurmuyorsun, tamam mı?
Hadi Efe.
Hadi Efe geç.
Sen kaleci geç.
Ben mi kaleye geçeyim?
Evet.
Hayır sen geç kaleye.
Hayır. Hayır.
Kays Efe hadi ama.
Kaç.
Mızıkçılık yap. <laughs> Vurma kardeşine Efe, vurma. Vurma abini tatlım, vurma. Bak vurmaya gidiyor. Lambayı. Kapatma lambayı. Efe. Şımarma. Bırak bir, ne yapacak?
Baba.
Tamam bırak bir. Ne yapacak? Yap bunu.
Ya.
Yapma.
Baba nereye gidiyor?
Evet. Tamam hadi geç oynayalım. Geç geç.
Baba nereye gidiyor?
Tamam gel. Gel.
Baba nereye gidiyor?
Hadi hadi sarıl. Hadi Efe. Hadi at. Efe. Efe attı. Muhittin tuttu. 9-9. 15'te bitiyor.
Anne atma.
Efe.
Gidiyor.
Muhittin.
Anne
Muhittin.
Aga.
Direkt. Kays. Muhittin tuttu. Kays mi? Oy, Kays gol attı ve 19. Ona Muhittin, Kays Efe 10, Muhittin 9. Kays. Efe. Sen ne oldu? Sen ters tarafından mı kalktın bugün? Ne oldu bu ne?
Anne.
Kamera kamera yiyeyim ben seni.
Çalışma yap.
Hadi gel seni öpeyim gel. Güzel oyna tamam mı?
Tamam.
Muhittin bence sen güzel oyna. Muhittin bir dakika bir dakika Efe. Sen niye buraya kadar geliyorsun? Yerine geçer misin? Ablacığım yerine geç.
Sakit.
Ablacığım. Ablacığım geç artık.
Sakit.
Ya Efe.
Ablacığım geç artık. Oğlum bak. Kaşınmayın ikiniz de. Sen kardeşine vurma. Ay, pardon. Muhittin sen kardeşine vurma. Şş, tekme atma Efe. Ne yapıyorsunuz? Siz kardeşsiniz. Kavga etmeyin. Kays Efe yerine geç hadi. Yerine geç. Buradan atacaksın. Oradan at. <laughs> Efe geç. Efe.
Atıyorum ha.
At Muhittin. Kays Efe. Attı Muhittin tuttu. Kays Efe attı ve gol. Yes. Çok lan.
11'e 9.
Aferin. 11 Kays Efe, 11 Muhittin 9. Efe tuttu.
Kays Efe. At artık Kays Efe. Efe atar mısın artık? Ağzının içine gir. Efe atamadı. Muhittin'de sıra ver. Muhittin'e ver. Muhittin. Muhittin.
Ya öf ya.
Direkt. Kays Efe, Muhittin. Bağırma. Kays Efe. Muhittin. <laughs> İkisi de attı. Kays Efe gol oluyordu ama Muhittin tuttu. Aa, lambaya geldi. Kays Efe yerine geçer misin? Bir daha seni orada görmeyeceğim. Yoksa Muhittin'e penaltı veririm. Tamam mı? Bir daha seni burada görmeyeceğim. Ya ne oldu? Al. At Efe. Muhittin ve gol. 10, 11'e 19. Ay 11'e 10. Kays Efe 11, Muhittin 10. Muhittin attı. Kays Efe. Kays Efe attı. Muhittin tuttu. İkisi de düştü. Muhittin attı ve gol. 11-11. Kays Efe, Muhittin tuttu. Muhittin direkt. İkisi de düştü.
Kaç kal?
Hakem topu Muhittin'e verdi. At. 11-11. Kays Efe attı. Muhittin attı. Direkt.
Of.
Kays attı Muhittin. Efe. Efe attı, Muhittin tuttu. Muhittin attı, gol.
Gol.
12-11. Top nerede? Ha, buradaymış.
Kays ne yapıyorsun? Gol sayılmıyor.
Sayılmıyor.
Kays ne yapıyorsun?
Kays Efe attı, Muhittin tuttu. Efe. Efe. Muhittin.
Hakeme değdi.
Gol. Hakeme değdi. Efe. Muhittin. Efe.
Değil, değil, değil.
Gol.
Direkt, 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 direkt.
Gol. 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 Gol.
Hayır.
Gol.
Ya.
12-12.
Gol.
Gol. 13-12. Muhittin 13, Kays 12. Direkt. Efe geçirdi.
At.
Şimdi benim.
Hadi Kays Efe.
Kays şov yapıyor.
Efe. Muhittin sen 13'tün değil mi?
Evet.
Kays Efe de 11. Yok 13.
12 12.
12.
Hadi. <laughs> Kays Efe kalk. Kalk. Küserim.
Sen polisin.
Hayır ben polis değilim. Kalk.
Polis.
Ben bittim.
Sen polisin. Polisi saray.
Kalk.
Kays sana para vermeyeceğim. Hadi geç hadi hadi. Muhittin 13, Kays Efe 12. Ya şu işi kapatma çocuk. Geç yerine hadi. Hadi hadi hadi. Hadi Muhittin.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
<laughs> Sen saklambaç mı oynuyorsun? Hadi Muhittin at.
Şaka oynayalım.
Tamam sonra oynarız bir tur hadi. At. Koy. Efe.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9.
Ya Kays geç.
Oynamayacağız biz.
Top oynayalım sonra
Geç top oynayacağız hadi. Sonra saklambaç.
Baba nerede gidiyor?
Makas.
Efe. Kavga etmeyin. Kays Efe. Muhittin atıyor.
Yerler değişti.
Muhittin 14, Kays Efe 12. Muhittin atarsa kazanacak Kays Efe. Muhittin gol at. Gol at. Hadi 3. Muhittin atacak.
Hayır.
Direkt. Kays Efe. Muhittin tuttu.
Hayır.
Gol. Hadi Muhittin at çabuk. Muhittin attı. Kays Efe attı. Muhittin attı. Kays Efe. Muhittin tuttu. Kays Efe.
Ay.
<laughs> Kays Efe. Muhittin. Muhittin. Hadi Muhittin. Kays al. Muhittin al topu. Al.
Atıyorum Kays gol gitti.
Kays atıyor Kays. Tut. Muhittin attı. Al topu.
At.
Ve gol.
Hayır. Direkt direkt.
Direkt mi? Hadi at. At Muhittin. Kale boş, kale boş. At kale boş. Kale boş at çabuk çabuk. Çabuk kale boş. At kale boş Muhittin hadi. Kays at. At. Muhittin at sen de çabuk Muhittin. Muhittin tutsana topu.
Gol! Muhittin kazandı. Bekleyin, geliyorum. Evet arkadaşlar, videonun daha sonuna geldik. Parayı Muhittin kazandı. Al Muhittin. Geç lan, kaybettin. Muhittin kendine oyuncak alacak bu parayla. Evet Muhittin sen. Ama sen kazanamadın. Sana vermeyeceğim para.
Bana da var ya.
Kazanamadım.
Bana da var.
Vermeyeceğim.
Bana da var.
Kaç sen kaybettin. Sana vermeyeceğim. Muhittin sen parayla ne yapacaksın?
100 TL'siyle sokak hayvanlarına mama alacağım. 100 TL'siyle de kayısı oyuncak alacağım.
Aferin sana, çak. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Like atmayı,
Bay bay. <laughs>